Herkese selam. Kazanmaçla TV ile ortak aynı paylaşımlar yapılıyor. Yakında iki kanalda farklı farklı tahminler paylaşım başlayacak. İki kanalı da takip edin, abone olun arkadaşlar. Sistemler değişiyor. Farklılıklar başlıyor. Bununla alakalı da zaten her zaman söylediğim gibi videoyu atlamadan izleyin ki tahminleri anlayın, kazanç sistemlerini anlayın ve tahminler resim yok, sesli olarak veriliyor. Bunu da tekrardan söylemek istedim. 3 gündür kazanç devam ediyor arkadaşlar. Dün değil evvelsi gün paylaştığım akşam için kasa kuponu da topluluk bölümünde, Instagram'da her yerde paylaştık zaten. Onunla alakalı zaten video olarak da paylaşımda da söylemiştim. Ekstra olarak onu değerlendirin kasa için demiştim. Yeni gol bahis sistemi ile alakalı. Onunla alakalı zaten 6 artı tahminlerimizde 3'ü de geldi. Bir tane daha vardı. O da bir tekte kaldı. Ama o da kazandı. Onu da 4.5 üst, 4 tane 4.5 üst bulmuş olduk. 3.5 üst bulmuş olduk. 2.5 ilk yarı 1.5 üst bulmuş olduk. Şimdi kazanç sistemleriyle alakalı her zaman bahsettiğim gibi kazanç sistemlerinin her gün kazanmasına gerek yok arkadaşlar. Kazanç sistemleri farklı, normal bas kazan bas kaybet sistemi değil. Olasılık kombinasyon sistemi ve diğer sistemlerle alakalı tamamen yeniden bir değişiklik yaptım. Artık sadece gol bahisleri, şimdi biliyorsunuz ki normal kasa kontrol yöntemi var, kayıpsız kazanç. Bu kayıpsız kazancı da yeniden bir yenileme yaptım. Artık çok fazla bahis almıyoruz arkadaşlar. Çok fazla kasa kontrol yapmıyoruz. Artık kale tahmininde, işte katlama üyeliğinde sadece kasa kontrol yöntemi 30 dakikadan sonra alınıyor. Ve aynı şekilde de ikinci yarı içinde 70'ten sonra alınıyor veya 0-0 bitince de 1.5 üst alınıyor. Toplamda 3-4 tane bahis seçeneği kalıyor. Çok fazla seçimler yok artık. Şimdi bunlarla alakalı neden böyle bir şey yaptık? Şimdi iddaa sistemi, algoritma ve devamlı değişiklikler oluyor. Devamlı maçlarla ilgili değişiklikler yapıyorlar. Oranlar gerçekten rezalet olmaya başladı. Normal işte iki oran vereceği zamanda işte yarısını veriyor. İşte yarısından biraz fazla veriyor. İşte dakika olmuş 85-89. Yani nereden baksanız 2.50 3 oran olacağına maç 1.80, 1.88, 2 orana zor geliyor.
Bununla alakalı da işte kurtarma ve katlama ile alakalı da değişiklikler yaptım. Artık bu değişikliklerden sonra da başka değişiklik olmayacak bundan sonra. Son değişiklikti. Zaten yüzdesi olarak en yüksek gol bahisleriyle tahminleri veriyoruz artık. Bununla alakalı zaten değişimler artık bitti. Bundan sonra herhangi bir değişim olmayacak. Şimdi arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemi 3 günde biliyorsunuz ki kazanç sağlıyor. Dünün sadece 3 tane kupon geldi dünle alakalı. Dünün dün oynanılan kuponları kurtarmış oldu. Bir maç daha gelseydi işte 15.000 lira daha üzerine kazanç sağlanmış olacaktı. 3 tane kupon geldi ama nasıl kurtardık? Dünü biliyorsunuz ki kasa kuponumuz vardı. Kasa kuponuyla beraber 30.000 lira yine kazanç sağlandı arkadaşlar. Toplamda zaten 3 günün genelinde paylaşılan olasılık kombinasyon kazanç sisteminde toplamda 63.000, 40.000 ve 30.000 şeklinde kazançlar sağlandı. Yani şu anda ortalama 133.000 lira 3 günde kazanç sağlamış oldu. Şimdi arkadaşlar lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kazanç sistemlerini kazanmak için her zaman kazanç sistemlerinde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki yeniden değişik kampanyalar yaptık sizler için. Bununla alakalı da zaten kaçırmayın. Bir hafta devam edecek. Ondan sonra eski şekilde devam edecek. Bununla alakalı da zaten tekrardan sizlere bunu söylemek istiyorum. Katlama üyeliği arkadaşlar, katlama üyeliği normal fiyatı biliyorsunuz ki 4000 lira, ikinci hafta 10.000 TL'den devam ediyor. Kampanya olarak 2500 TL'den yapıyorum. İkinci haftada direkt 10.000 TL olmayacak, 5000 TL olacak ki hem kendinizi toparlamak amacıyla. Üçüncü hafta normal 10.000 TL'den katlama üyeliği devam edecek. Bir haftalık süreçte bu gerçekleşiyor. Bir haftalık sadece kampanyada. Kale tahmini arkadaşlar, kale tahminde günlük tek maç. Onda da aynı şekilde 4000 TL haftalık arkadaşlar. Onun da haftalığı. Onu da 2500 TL'den kampanya olarak veriyorum. Onu da zaten biliyorsunuz günlük artık onu da katlayabiliyorsunuz. Kasa kontrol de yapabilirsiniz. Kasa kontrolsüz istiyorsanız kasa kontrolsüze gönderiliyor. Yani direkte oynayabiliyorsunuz artık. Şimdi iki sistemi de aynı şekilde kasa kontrol yöntemlisi ve kasa kontrolsüz şeklinde var arkadaşlar. Onun dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemi. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi de 8-12 maçları arası kuponlar yapılıyor arkadaşlar. Bütün kuponlar da aynı şekilde sizlere gönderiliyor. Tahminler gece 12 ile 6 arası gönderiliyor.
Gönderildikten sonra siz tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Ondan sonra işinize bakabilirsiniz. Kısa bir sürenizi alıyor. Şimdi olasılık kombinasyon sistemi de arkadaşlar normal fiyatı 15.000 lira, kampanya olarak da haftalık arkadaşlar kampanyalı olarak da şu anda 5.000 TL başlangıç, 5.000 TL'de ilk gün kazançtan alıyoruz arkadaşlar. İkinci hafta 15.000 TL'den olası kombinasyon devam ediyor. Olası kombinasyonda da yüksek çıktığı zaman diyoruz ki yüksek çıktı, yüksek basın kuponlara. Üçlü, dörtlü kombinasyonlarda aynı şekilde yüksek çıktığını belirtiyoruz. 750 TL'den tavsiye ediyoruz. İsteyen tabii ki parası varsa her gün 750'den oynayabilir. Parası yoksa 250'den 300'den de aynı şekilde devam edebilir. Normal kazancın daha işte yarısını kazanmış olur. Onun dışında çılgın oran, biliyorsunuz ki dün de aynı şeyi söyledim. Çılgın oranda da özel bir şey yaptım. Herkesin katılması amacıyla çılgın oranla ilgili topluluk bölümünde bakabilirsiniz. Onda da gol bahisleriyle kazandırdık. Bütün şu anda kazanç sağlayan sitelerde o kuponların, yani genel kuponların tamamı bizim sisteme ait. Zaten paylaşım yapılan biliyorsunuz ki herkes paylaşan paylaşıyor. Paylaşan da aynı şekilde paylaştığını oynuyor. Bizim yine kuponlarımız gündeme geldi. Şimdi yeni artık gol bahisi de veriyoruz dedik arkadaşlar, biliyorsunuz ki çılgın oranda ve katlama olarak da, yani kasanızı kurtarmak için ve daha iyi kasanızla devam etmeniz için de kasa kuponu gönderiyoruz. Kasa kuponu da arkadaşlar ekstra olarak ilk başlangıçta arkadaşlar normal kasa kuponu fiyatı günlük mesela 10.000 TL, normalde ne kadar istiyorsanız o kadar basıyorsunuz. En yüksek çıkan bahislerle, tahminlerle veriliyor. Örneğin şu anda 18'de 17 oldu arkadaşlar. Onu da 5000 TL'den veriyoruz. İlk iki kuponu, ondan sonra 10.000 TL'den devam ediyor. Onu da ekstra olarak çılgın oranda ekstra kupon alarak devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çılgın oranla alakalı, çılgın oran seviye 2 olarak da biliyorsunuz ki dün bahsettim. Tekrardan aynı şeyi söyleyeyim sizlere. Şimdi normalde haftalık üyelik arkadaşlar çılgın oran. Yalnız bir hafta, geçen hafta değil bir önceki hafta hiç kazanç olmadığı için ikinci hafta kazanamayanlar olmuş oldu. Tekrar üye oldular vesaire. Şimdi ben bir haftalık süreçte bu kazanamayan arkadaşlar istiyorsa tekrardan işte gelebilir, tekrardan üye olabilir. Bununla alakalı da yeni çalışmayla 2 haftalık değerlendirme yapabilirler arkadaşlar. O da aynı şekilde 12.500 TL başlangıç, 12.500 TL ilk günden ödemeyle şeklinde arkadaşlar toplam 15 gün yararlanabilirsiniz. Bu da bir haftalık süreç için açıyorum arkadaşlar. Ondan sonra yine haftalık olacak. Çılgın oran seviye 2. Bunu da biraz evvel söylediğim gibi ne için yaptım? Bunu da özel 2 haftalık, ya şimdiye kadar mesela 2 hafta hiç kazanmadığı olmadı. Biliyorsunuz ki 4 ay evvel falan 14 gün gelmemişti. 15. günde yine rekor kazanç olmuştu çılgın oranda. Bu nedenle de toplam 15 güne bağlamış olduk. En azından kazanamadığı haftada bu şekilde yararlanmış olursunuz arkadaşlar. Zaten diğer sistemlerin tamamı biliyorsunuz ki hepsi kazanç sağlıyor. Kazanç sistemleri farklı, normal tahmin değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle lütfen tekrardan söylüyorum, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kazanmaç TV'yi de aynı şekilde beğeni atın, abone olun arkadaşlar. Sistemler onda da farklı sistemde paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bugün için yine 8 tane olası kombinasyon kazanç sistemi tahminlerimiz var. Bugün bültende fazla maç yok ama yine de sizlere tahminleri paylaşıyorum. Yine sizler için tahminleri çıkardım. Yine bütün tahminleri üst olarak çıkardım. Bu arada dün 8 tane tahminin 7 tanesi canlı bahiste kazandı. Onu da zaten ilettim sizlere. Diğerlerinde bakabilirsiniz. Hepsi kazandı. Her kazanmış videodan da bir öncekinin gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Topluluk bölümünü kontrol edebilirsiniz ve açıklama kısmında okuyabilirsiniz. Bilgilendirme var. Arkadaşlar üyelik için sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz arkadaşlar. 700 üzeri kanıt videosu ve kazanç sistemiyle sizlere her zaman kazandırdım. O an üye olacaksanız yazın lütfen. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Şimdi 8 tane tahminimiz var dedim arkadaşlar. 8 tane tahminleri sizlere okuyorum. Toplamda 8 tahmin ev sahiplerinden okuyorum. Tahminler biraz farklı. Biraz farklı dediğim arkadaşlar farklı farklı ligler. Fazla lig yok biliyorsunuz ki. Bununla alakalı da çıkanları işte elimden geldiği kadar sizlerle paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk tahmin Shanghai Port karşılaşması. Shanghai Port 14.35'te 2.5 üst tahmini. Diğer karşılaşma Samtredia karşılaşması 15.30'da arkadaşlar. Dinamo B ile oynuyor. 15.30'da 2.5 üst tahmini. Diğer tahmin arkadaşlar Farco karşılaşması. Farco 18'de 2.5 üst tahmini. Hepsini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Canlı. Tekrardan onu söyleyeceğim şimdi. Maçları okuduktan sonra. CSK 1948 Sofia karşılaşması arkadaşlar. Saat 19'da 2.5 üst.
Diğer karşılaşma Al Batın karşılaşması 19'da 2.5 üst. Özel tahmin arkadaşlar Milan karşılaşması 2.5 üst tahmini. Yalnız Milan'da ilk yarı 1.5 üstte bekliyorum. Bununla alakalı isteyen ekstra olarak da kasa olarak değerlendirme yapabilir. Milan 22'de 2.5 üst dedik arkadaşlar. Diğer karşılaşma arkadaşlar CS Giano karşılaşması Alianza ile oynuyor arkadaşlar. Alianza Atletico 22.30'da o da Gianzio karşılaşması Alianza ile oynuyor. O tahminde 23.30 2.5 üst. Diğer tahmin arkadaşlar Carrere karşılaşması Victoria ile oynuyor. Saat 01'de 2.5 üst. Toplamda 8 tane tahmin arkadaşlar. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi olarak nasıl oynayacaksınız? Öncelikle canlısını anlatayım. Ondan sonra da diğer bilgiyi söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar canlı olarak artık kasa kontrol yöntemini değiştirdiğimiz için ilk dakika 30'a kadar baktınız ki gol yok. İlk yarı gol olana kadar 0.5 üst alabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar ikinci yarı diyelim ki maç ilk yarı gol olmadı 0-0, ikinci yarıya 1.5 üst alıyorsunuz. Diyelim ki ilk yarı gol oldu, bir tane gol oldu. İlk yarıda 0.5 üst yaptınız, kazandı veya kazanmadı. 1-0 ilk yarı bitti. İkinci yarıya geçtiğinizde arkadaşlar dakika 70'ten sonra da 1.5 üst alıyorsunuz. Bütün tahminlere de aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi olasılık kombinasyon kazanç sistemi olarak ister saat sırasına göre oynayın arkadaşlar. 2 sabit seçiyorsunuz, bir tane farklı olarak. İsterseniz de 2-4 yani tek çift yöntemiyle yapabilirsiniz. 1-3-5-7 ve 2-4-6-8 gibi tek çift yöntemiyle kombine yapabilirsiniz. Her zaman için iki tane sabit seçiyorsunuz. Bir taneyi farklı seçiyorsunuz arkadaşlar. Her iki taneyi tekrar değiştiriyorsunuz. Bir tane yine farklı seçiyorsunuz. Toplamda 12 kupon çıkıyor. Bu 12 kuponu çıkardıktan sonra tabii ki ondan sonra her zaman söylediğim gibi lütfen dinleyin. Ondan sonra içinden maç seçip kombine de kendinize yapabilirsiniz. Bunu da ekstra yapın. Direkt oynamayın. Onun dışında sistem yapabilirsiniz. Sistem 7-8. Sistem 7-8 misli yapabilirsiniz. 7 tanesi de gelirse arkadaşlar 7 tanesini misli olarak değerini yani o kadar oran çarpılarak misli olarak kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Lütfen özel olarak biliyorsunuz ki yani geçen de aynı şeyi söyledim. Bazı kişiler var. Bunlarla alakalı diğer YouTube kanallarında bizim tahminlerimizi veriyorlar. Bununla alakalı da zaten her zaman söylediğim gibi yani bu can sıkıcı bir şey. En son 29 kanalda verilmişti. Ondan önce de genel olarak yine bir sürü kanalda aynı tahminleri bizler sizler için paylaşıyorlar. Gruplarında verenler var. İşte vesaire. Bu da tabii ki moral bozuyor arkadaşlar genel olarak. Ne beğeni atıyorlar, ne abone oluyorlar, ne teşekkür ediyorlar. Yani bu da değişik bir şey, anlamıyorum. Başkalarının emeğini resmen çalıyorlar. Şimdi arkadaşlar biraz evvel bahsettiğim gibi lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kazanç sistemleri kazandırmaya devam ediyor. Bahsettiğim gibi kampanyalardan yararlanın arkadaşlar. Kampanyalarımız devam ediyor. Hayatınızı düzene sokmak için ve her zaman istikrarlı kazanmak için kazanç sistemlerini her zaman kazanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi iyilikte kötülükte dünyada bulaşıcıdır. Kötülüğünü iyi insana bulaştırmak isteyen insan çok uğraşır, çok üstüne gider, çok üstüne gider ve karşı tarafın değiştirebiliyorsa eğer, aynı onun seviyesine düşürebiliyorsa eğer, işte kötülüğünü bulaştırmış oluyor. O kötü olan kişi de iyi oluyor. O yüzden hiç kimsenin saygısızlığına, hiç kimsenin seviyesine inmeyin arkadaşlar. Bırakın o kendi seviyesinde kalsın. Herkesin bir tepkisi var. Bu nedenle de o tepkiyi sizler kalbinizle koruyun. Her zaman saygılı olun. Her zaman saygınlık kazanın. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.